GTA maceralarından herkese merhaba. Bu videoda GTA 5 ile GTA 6'yı karşılaştıracağız. Hem grafik anlamında hem ortam, çevre anlamında. Bakalım GTA 5 ile GTA 6 arasında ne kadar fark var. Şimdi normalde benim GTA 5'imde bir grafik modu bulunuyordu. Belki fark etmişsinizdir. Bu videoda orijinal hallerini gösterebilmek için GTA 5'teki grafik modunu kaldırdım. Bu şekilde çok daha rahat, çok daha orijinal grafikleriyle karşılaştırma yapmış olacağız. Şimdi o zaman hemen fragmanın başıyla başlayalım. Şimdi fragmanın en başında bir gün batımı manzarasıyla karşılaşıyoruz. Ve o gün batımı manzarasında şu an ekranda çıkmıştır zaten. Ortam çok güzel görünüyor. Güneş batarken gökyüzü pembemsi görünüyor. Ama sanki bana pembe yoğunluğu biraz fazla gibi geldi. Güzel görünüyor, onu kabul ediyorum ama bir tık gerçek dışı gibi geldi bana. Normalde o kadar olmaması lazım. Bir de GTA 5'te nasıl ona bakalım. Hemen şuradan saati ayarlayayım. Evet, saati 19 yaptık ve güneş batmaya başladı. Güneş batarken işte GTA 5'te manzara böyle görünüyor. Güneşin battığı kısım turuncu, havaya baktığımız zaman da pembelik var. Biraz daha ileri alalım, birkaç dakika ileri alayım. Güneşin yavaş yavaş kaybolduğu zamanlarda işte bu şekilde pembelik çok fazla abartı olmadan gökyüzünde duruyor hala. Ve güneş orada batıyor. Artık tamamen görünmez oldu. Turunculuğu kaldı sadece ve bu şekilde güneş battıktan sonra da hava kararmaya başlıyor. Bence GTA 5'teki daha gerçekçi. GTA 6'daki güzel görünüyor ama GTA 5'teki de hem güzel görünüyor hem de gerçekçi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kısımda puanım GTA 5'e. Bir de fragmanda Lucia'nın yüzünü görebiliyoruz yakından ve oldukça net yapılmış. Bir de Michael'ın yüzüne bakalım ne kadar fark var, hemen görelim. Şöyle serbest kamerayı açtım. Michael'ın yüzüne doğru yaklaşıyoruz. GTA 5 de aslında güzel ama sanki bir tık böyle plastikmiş gibi geldi bana GTA 5'teki. GTA 6'daki sanki gerçek yüzmüş gibi net geldi. Özellikle Michael'ın saçı çok gerçekçi durmuyor bence. GTA 6'da insanların saçlarını tel tel görebiliyoruz ama GTA 5'te sanki böyle alıp yapıştırmışlar gibi görünüyor. Şöyle yakından gösterebilirsem. İşte GTA 5'te böyle tel tel görünmüyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu kısımda GTA 6 daha gerçekçi, daha güzel. GTA 6 fragmanında şehir manzarasını gördüğümüz bir kısım vardı. Benim en çok sevdiğim sahnelerden biri. Çünkü hem şehir ne kadar büyük onu görebiliyoruz hem de grafikler çok güzel görünüyor. Sanki gerçekmiş gibi görünüyor GTA 6 fragmanında. GTA 5'te aynı şekilde manzaraya baktığımız zaman şöyle göstereyim. Mesela şu an havayı ekstra güneşli yapıyorum ama yine de hala baya bir sis kalmış oluyor ekranda. Şöyle havaya baktığımız zaman da baya bir bulut var. Yani GTA 5'te hava ekstra güneşli bile olsa gökyüzü tamamen masmavi olmuyor. İlla ki havada bulutlar kalıyor ve aynı şekilde sis de kalıyor. GTA 6 fragmanında da sis var ama uzaktaki binalarda sadece var. Yakınlardaki binalarda hiçbir şekilde sis yok. Çok net görünüyorlar ama GTA 5'te de öyle değil. Mesela şöyle biraz daha yaklaşayım şu binalara.
Her ne kadar yakınına da gitsek sanki hafif bir sis varmış gibi onların üstünde, öyle geldi bana. Onun dengesini çok iyi ayarlayamamışlar. Her yer sisli görünüyor bence GTA 5'te ama GTA 6'da yakınlardakiler net, uzaktakiler sisli görünüyor. Burada GTA 6 çok daha gerçekçi görünüyor bence. Zaten bir saniye baksanız bile anlayabiliyorsunuz hangisi gerçekçi hangisi değil. Muhtemelen siz de GTA 6'yı beğenmişsinizdir bu şehir manzarası grafik anlamında. Bir de pencereden güneş ışığı yansıması olayı var. GTA 6'da çok güzel görünüyor. Bir pencereden, bir camdan güneş ışığı yansıyor. GTA 5'te baktığımız zaman ise yine bu şekilde yansıma var ama GTA 6'daki kadar gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Çünkü böyle baktığımız zaman sadece bir kattan değil birkaç kattan yansıma var. Ama GTA 6'da sadece bir camdan yansıyor. GTA 5'te bu şekilde yansıyınca hani sanki güneş çok büyükmüş gibi görünüyor. Özellikle şöyle daha uzaktan baktığımız zaman görüyorsunuz bayağı bir yansıma var. Çok büyük bir yansıma var. Biraz fazla abartılı olmuş bence o kısım. Ve burada da GTA 6 öne geçiyor bence yansıma detayı olarak. Bir de GTA 6'da hayvanların olduğu bir sahne var. O sahnede bayağı bir hayvan var. Çok fazla hayvan eklemişler. Hem hayvan çeşitliliği anlamında hem de hayvanların sayısı anlamında bayağı bir ortam kalabalık, güzel. Ama GTA 5'te ona benzer bir yere geldiğimiz zaman o kadar fazla hayvan olduğunu görmüyoruz. Nerelerde hayvan var? Şöyle bir bakalım etrafa. Şurada bir ördek var. İşte burada bir geyik var. Onun dışında çok fazla hayvan yok ortalıkta gördüğünüz gibi. Ve olmaması da aslında bir yandan daha iyi çünkü çok fazla hayvan olursa bilgisayarlar bayağı bir zorlanabilir. GTA 6 çıktığı zaman bilgisayarlar daha da gelişmiş olacağı için çok fazla sıkıntı yaşatmayacaktır ama GTA 5 10 senelik oyun ve çıktığı zaman da çok fazla sorun yaşatabileceği için eklememiş olmaları çok normal. Yine de böyle farklı farklı hayvanlar bulunması da güzel GTA 5'te. Normalde diğer GTA oyunlarında çok fazla hayvan yoktu. Hatta hiç yoktu bile diyebiliriz. Çok az vardı. Kuşlar vardı bir tek diye hatırlıyorum. En azından GTA 5'te farklı farklı hayvanlar bulunuyor ama GTA 6'da çok daha farklı çeşitte hayvan karşımıza çıkacak. Mesela timsah GTA 5'te bulunmuyor ama GTA 6 ile beraber gelecek. Onun dışında flamingolar var. GTA 6'da bulunup GTA 5'te bulunmayan. Son bir kez manzarayı göstereyim. Hayvan sayısı çok fazla olmasa da 3-5 tane hayvan bulunuyor işte bu şekilde. Ve en çok göstermek istediğim sahnelerden bir tanesine geldik. GTA 6'da sahile baktığımız zaman ortamın baya bir kalabalık olduğunu görüyoruz. Hatta kalabalığın yanında her insanın farklı farklı görünmesi de güzel bir detay. Ve fragmanı dikkatlice incelediğimizde herkes farklı farklı şeyler yapıyor. Yürüyüş yapanı var, sohbet edeni var, güneş kremi süren var, fotoğraf çeken bile var. Ama GTA 5'e baktığımız zaman sahilin bomboş olduğunu görüyoruz. Çok az insan var. Gerçekten çok az insan var. Bir GTA 6'ya bakıyorum, bir de GTA 5'e bakıyorum. İnanılmaz fark var aralarında. İnsanların ne yaptığına bakalım. Mesela burada bir grup insan sohbet ediyor, içecek içiyorlar. İşte burada bir kadın oturmuş manzarayı izliyor.
Burada bir kadın yürüyüş yapıyor. Burada iki tane adam, biri kahve içiyor, biri fotoğraf çekiyor. Bu kadın bir yandan yürürken bir yandan telefonla konuşuyor. Yine burada insanlar sohbet ediyor herhalde. Herkes kendi haline takılıyor gördüğünüz gibi. Yine de insanların davranışı olarak GTA 5 de güzelmiş. Aynı GTA 6'daki gibi bence baya bir aktivite yapıyorlar. Fena değil o konuda. Ama GTA 6'da daha fazla aktivite yapıyorlar gibi. GTA 5'te hiç güneş kremi süren görmedim mesela. GTA 6'da o da varmış. Ve burada kesinlikle GTA 6 öne geçiyor. Puanımı alıyor benden. Burada GTA 5'e puan verecek olan yoktur diye düşünüyorum. Çünkü aradaki fark inanılmaz. Bir de gece manzarasına baktığımız zaman GTA 6'nın gece manzarası GTA 5'ten çok fazla farklı değil bence. Bir de GTA 5'teki manzarayı göstereyim. İşte GTA 5'te de manzara bu şekilde görünüyor. Hatta GTA 5'inki bile güzel bence. Aralarında çok bir fark yok. Şöyle yola yaklaşalım. Fragmanda yola yakındı çünkü. İşte yoldan da bu şekilde. Hatta bir tık sanki GTA 5 daha iyi geldi bana. Bilmiyorum neden ama GTA 5'inki de bir tık daha güzel olabilir. Sizce nasıl? Hangisi daha gerçekçi? Merak ediyorum sizin yorumlarınızı. Gece manzarası olarak hangisi daha gerçekçi? Hangisini daha çok beğendiniz ya da onu yorumlara yazabilirsiniz. Bir de GTA 6'da saç fiziği kısmı vardı. Bir tane kadın saçını savuruyordu. O kadın Lucia mı değil mi bu arada onu bilmiyorum ama işte o sahnede saç fiziğini iyice dikkatlice yaptıklarını görebiliyoruz. Bunu GTA 5'te deneyebilmek için bir tane kadın karakter seçtim trailer'dan. Ve şöyle sağa sola baktırdığımız zaman gördüğünüz gibi çok fazla etrafa savrulmuyor. Hatta hiç savrulmuyor. Yapışık gibi bildiğiniz. Neredeyse hiç yok diyebilirim saç fiziği. Bu şekilde sağa sola çevirttiriyorum kafasını ama hiçbir şekilde savrulma GTA 6'daki gibi olmuyor. Bir de iç mekanlara bakalım. GTA 6'da şişeler falan çok net görünürken, gerçekçi görünürken GTA 5'te sanki bir tık plastikten bir şeymiş gibi görünüyor. Yine güzel ama GTA 6 bir tık daha gerçekçi. Burada sanki maketmiş gibi görünüyor. Öyle geldi bana. Özellikle şu kola kısımları çok yapmacık geldi bana. Ama GTA 6'da ışığın yansımasına kadar iyice ayarlamışlar. Üstündeki yazılar çok daha net. Piksel piksel görünmüyor. Ama yine de GTA 5'teki de güzel. Evet, şimdilik bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Daha aslında inceleyebileceğimiz çok fazla şey var ama bence en önemlilerini gösterdim. Çok fazla detaya inersek bu video bitmez. O zaman burada bırakalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.